uefa finansal yükümlülüklerine uymadığı gerekçesiyle Trabzonspor'un Avrupa'dan bir yıl men edilmesine karar verdi. UEFA'dan yapılan açıklamada Trabzonspor'un 2020-2021 veya 2021-2022 sezonlarından birinde Avrupa Kupalarından men edilmesine karar verdi. Alınan kararın Trabzonspor için de sürpriz olduğunu belirten avukat Emin Özkurt, "Bir kulübe başkan seçildiğinizde özellikle Avrupa hedefiniz varsa ilk olarak uefa ile olan anlaşmazlıklara bakarsınız. Trabzonspor cephesinin bunu görmemiş olma ihtimali yok. Bildiğim kadarıyla Ahmet Ağaoğlu bu konuları bilen ve bunların içinden gelen birisi. Yani bunu atlamaları ve görmemeleri mümkün değil. Bence Trabzonspor kendince belgelerin UEFA'nın beklentilerini karşıladığını düşünüyordu. Kararın şok etkisi yaratmasının sebebi bu ifadesini kullandı. uefanın aldığı kararın bozulabileceğini söyleyen spor hukuku uzmanı Ajans Spor'a yaptığı açıklamalara şöyle devam etti. uefanın aldığı karar kesin ve net bir karar değil. Bu karar bozulabilir. Trabzonspor için henüz bitmiş ya da kesinleşmiş bir şey yok. Çünkü spor hukukunun en üst yapısı uefa değildir. CAS asıl kararı veren yerdir. Şu anda gördüğüm kadarıyla olumsuz bir hava hakim ama şimdiden karalar bağlamanın anlamı yok diye konuştu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun konunun neresinde olduğunu da anlatan Emin Özkurt, "Davalar taraflar arasında olur. Türkiye Futbol Federasyonu'nun görevi, Türk kulüpleri ve uefa arasındaki uyuşmazlıklar daha çıkmadan ya da negatif sonuçlar olmadan bir şeyler yapmaktır. Kararlar açıklanmadan önce bir şeyler yapmanız gerekir. Çünkü bunun altın kuralı budur. İşler olduktan sonra bir şeyler yapmak anlamsızdır. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu Trabzonspor'un yanında olacağını söylüyor ama Fransa maçından sonra UEFA'dan asker selamı nedeniyle aldığımız ağır cezayı engelleyemedi diye konuştu.